Hoş geldin Alev abla.
Ne haber Sevilay? Amma dağıtmışız ya. Kafam kazan gibi.
Vallahi sen kendi adına konuş.
Yalnız Alev, dün gece resmen ateş ediyordun. Herhalde kızım. Olayımız bu. Hangi düğünde var böyle şov Allah aşkına?
Alev.
Ömer'cim kusura bakma. Ben böyle düşündüklerini pat diye söyleyen biriyim. Alışırsın sen de zamanla. Sen bana şunu söyle. Sen de beğeniyor musun adamı? Gerçi beğenmiyorum desen hayatta inanmam çünkü adam yıkılıyor. Bekarlığa veda gibi düşünün. Haydi yemekler yensin, karınlar doysun. Kemerlerinizi de bağlayın çünkü birazdan büyük kapacağız. Ev tam tımarhaneye döndü. Gerçekten benim deliliklerimi mumla arayacaksınız. Bak aklıma ne geldi. Pembe kesin şey der. Ay bunlar abla kardeş bizimkilere musallat oldu. Ünal ailesini içten çökertmeye çalışıyorlar. Ay günaydın gün görmüşler.
Gel kızım. Günaydın. Gel.
Oo Alev yine yakıyorsun. Natürüm de var baby. Akşam dışarı çıkıyoruz. Aynen. Değil mi ablacığım? Lütfen ablacığım. Ne olur ablacığım.
Tamam Alevciğim.